Ayşe Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben röportajımı öncelikle Ayşe Hanım'ı tanıyarak başlayacağım. Ayşe Hanım kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben Ayşe Bilgin, 1978 doğumluyum. Bu sektörle tanışmam 3 sene oldu.
Evet.
Bu şekilde.
Burada da çok da güzel bir konsept oluşturmuşsunuz öncü olarak.
Evet.
Burada bir ailecek çalışıyorsunuz. Eşiniz, çocuklarınızla beraber.
Aynen, aynen. Evet.
Buradan da kendilerine selamlarımızı gönderelim.
Evet.
Destekleri, emekleri büyüktür. Ben biraz öncüden bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel lezzetler var burada. Neler yapıyoruz burada? Öncüyü anlatabilir misiniz bize?
Her şeyimiz günlük taze hazırlanır. Kendimiz tavuğumuzu marine yaparız, etimizi marine yaparız. Kendi yemediğim bir lezzeti asla müşteriye sunmam. Ailece burada olduğumuz için de bütün yemeklerimizi kendimiz yapıp yiyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
İki tane var. Hem tavuk döneriniz var hem de et döneriniz var.
Hem et dönerimiz var, evet.
Biraz böyle özelliklerinden bahsedebilir miyiz? Nasıl yapıyorsunuz? Neden bu kadar lezzetli mesela?
Soslarımız kendimize özel. Bunu bir şekilde şey veremem.
Tabii. O meslek sırrı diyelim. <laughs> Meslek sırrı.
Yani meslek sırrı olduğu için bizzat kendim sosu ilgilenirim, yaparım, mutfağa girerim.
Evet. Kendiniz yapıyorsunuz, evet.
Evet, bu şekilde.
Tavuk döner de aynı şekilde.
Aynen.
Burada patates kızartması.
Evet, taze ve günlük kendimiz hazırlayıp müşterilerimize taze bir şekilde sunuyoruz.
Evet. Ve çok sıcak sunuyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Evet, biz de yeme fırsatı bulduk, gerçekten çok lezzetliydi.
Evet.
Şunu hissettim ben sizde, hani gerek siz, gerek burada çalışan bütün bireyler gerçekten işinizi de çok severek ve inanarak yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet.
Ya insan zaten sevmediği ve inanmadığı bir işte başarı göstermesi imkansız.
Aynen. Aynen.
Ve çok da geniş bir alandayız. 4 katlı bir yer burası.
Evet, 4 katlı. 4 katı da bize aittir.
Evet. Bütün misafirleri buralarda ağırlayabiliyorsunuz.
Evet, burada ağırlıyoruz. Evet.
Tabii genelde hep İzmir'den gelen oluyor ama şehir dışından da gelen birçok misafiriniz var.
Tabii ki, tabii ki. Aynen o şekilde. Zaten dükkanımız bir Alsancak Kıbrıs Şehitliği üzerinde olduğu için her yerden misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Mutlu oluyorsunuz ama de mesela yani İstanbul'dan gelen oluyor, Ankara'dan gelen oluyor.
Tabii ki.
Çok farklı şehirlerden, hatta yurt dışından da gelen mutlaka oluyordur.
Evet. Evet, evet.
Bu da sizi mutlu ediyor.
Tabii ki mutlu etmez olur mu?
Buralardan bile tercih edilmek.
Tabii ki.
Peki paket servisleri falan var mı? Böyle bu yakın civarlara yapıyor musunuz?
Var, var, var. Evet, paket servislerimiz de var. Kuryelerimiz var. Onlar tabii ki gönderiyoruz ve ikram ediyoruz.
Evet. Peki 3 sene önceye dönersek, yani hedeflediğiniz yerde misiniz? Buraları hayal ediyor muydunuz?
Tabii ki.
Bundan sonraki süreçlerde sizler için neler olacak?
Daha iyi olacak zannediyorum.
Evet.
Çünkü günlük her şeyimiz günlük, insanlarımız biliyor, lavaşımız, etimiz günlük taze hazırladığımız için hani bir sıkıntımız yok.
Ve bunu yiyen müşterimiz de gayet memnun.
Tabii. Evet. Yani siz kendi yemediğinizi başkasına sunmuyorsunuz.
Asla, asla.
Çünkü sağlık yani bu.
Evet.
Değil mi?
Temizlik olsun.
Geri dönüşü yok yani bunun.
Aynen.
Tabii hedef de hayal diye hiç bitmeyecek. Zaten biterse biz de biteriz.
Bitmez.
Yani böyle bir gerçek var.
İnsanın hedefi bittiği zaman zaten hayat bir yerde durmuş olur.
Evet, biz bu yolda başarılar dileyelim sizlere Ayşe Hanım.
Teşekkür ederim.
Buradan artık son bir teşekkür mesajınızı alalım mı? Buraya gelen misafirlerinize, ekran başındaki izleyicilerimize, İzmir'e, tüm Türkiye aslında.
Evet. Evet, tüm Türkiye'ye benden selamlar olsun.
Buyurun. Biz herkese Öncü'ye davet edelim.
Evet, buyurun öncüye çıkıp çıkıp gelin.
Çıkıp çıkıp gelin, evet.
<laughs>
Hem bu güzel lezzetlerden tatmaya, en azından bir çay kahve içmiş oluruz.
Aynen öyle. Evet.
Çünkü burası 7'den 70'e herkesin gelebileceği bir yer.
Zaten insanlar yediği zaman bunun müptelası oluyor ve geri dönüşü olmuyor.
Evet.
Mutlaka öncüye bekliyoruz herkesi.
Evet. Açılış ve kapanış saatlerinizi öğrenebilir miyiz Ayşe Hanım?
Açılış sabah 10, kapanış gece 3.
Çok ciddi bir hizmet bu gerçekten.
Evet, aynen öyle.
Hani canımızın istediği her saatte buraya gelebiliyoruz ya da sizleri arayarak bu lezzete ulaşım sağlayabiliyoruz diyerek
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Burada ve isterseniz evinizde paket servisimiz olduğu için açığız yani.
yani lezzetler her yere gidiyor. Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım.
Aynen öyle.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere Ayşe Hanım.
Rica ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun.